Özgüveni yüksek olan insanlar dışarıdan çok kolay fark edilir. Kendilerine inandıkları bellidir ve ne yaptıkları ortadadır. Kendilerini çok çabuk belli ederler. Bir fikirleri varsa bile bunu savunmaktan çekinmezler. Özgüveni düşük olan insanlar da dışarıdan kolaylıkla fark edilir. Bir fikirleri olsa bile bunu savunmaktan çekinirler. Şüphe duyarlar kendileriyle ilgili. Yaptıkları işleri küçümserler ve yetenekleriyle ilgili inançsızlık yaşarlar. Koşulları değiştiremeyeceklerini bildikleri için aslında dış koşullara bağlı yaşamlarını sürdürürler. Sen kendine inanmazsan başkası sana neden inansın ki? Böyle durumlarda ne yapılmalı peki? Tabii ki öncelikle hiç kimsenin mükemmel olmadığını kabul edeceksin. Bazı insanlar bazı konularda yetenek sahibi olabilirler. Senin yapamadığını yapabilirler. Ancak büyük olasılıkla onların yapamadığı şeyleri de sen yapabiliyorsundur. Daha rahat ve girişken davranmayı öğren. Fikirlerini daha yüksek sesle ifade et. Sorumluluk almaktan korkma. Yapılabilecek bir iş varsa ve sen bunun için istekliysen elini taşın altına koymaktan çekinme. Ve unutma, sen kendine inanmazsan başkası sana neden inansın ki?